Seni yıllar öncesine götürüyoruz. 7 yıl önce bir yarışmaya katılmıştın.
Evet.
O yarışmada da en doğal halin. Bir gelsin ekrana bakalım.
Evet. Selçuk abi. Ay!
Bence çok hoşsun.
Çok küçüğüm annesi.
Kaç yaşındasın orada?
<laughs> Orada 20, 20,
Bence çok çok
20, evet.
20, 21, 8 sene önce falan o şey.
hoşsun.
Dişim ayrıktı benim, ortası ayrıktı. Sonra ben televizyonla şey yapınca tabii televizyon hiçbir hata affetmiyor gerçekten maalesef.
Evet.
O yüzden ortasına bir lazer yaptırmıştım dişinin. Bir de galiba dudağımda evet dolgu var, yalan değil. Onun dışında da zayıfladım.
Bir burunda da sanki bir tık yukarıya doğru bir kalkış görüyorum ama ben.
Yukarı şurasına dokundurmamıştım da çok onu daha yeni yaptım. 3 sene önce falandı galiba. 3 sene önce şuraya yaptırdım.
Bence çok güzelsin.
Kimseye önermiyorum ama burun dolgusunu.
Ha, bu halin bile çok güzel bence.
Çok sempatik, çok güzel.
<laughs> Kimseye önermiyorum ama burun
Yani niye?
Neyi?
dolgusunu. Çünkü burun dolgusu insanı kör edebilecek bir şey.
Evet, çok riskli
Ne?
Direkt ben burun dolgusundan sonra miyop oldum mesela.
diyorlar.
Hani evet. Hatta şey diyorlar hani istiyorsanız gözünü şey yapalım hani çizelim falan dediler.
Aa, çok ilginç.
Burun dolgusu evet göze iyi gelen bir şeydi.
İlk kez duydum.
Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Sağlıksız bir şey yani.
Hmm.
Senin bir de bir filmin var.
Evet.
Ölümüne Aşk.
Evet.
Ondan da bahset bize.
Bahsedeyim. Böyle full zaten Aytan Uncuoğlu, Aytan abla izliyorsa çok öpüyorum onu. Murat Akkayunlu, çok gerçekten çok değerli biri.
Hı hı.
Fulya Zenginer, çok güzel bir ekip var. Tamamen bir aile komedisi. Ama kara kara komik bir şey yani.
O rolün ne Aslı?
Orada evin kızıyım. Tatlı bir kız. Aslında tam böyle sosyal medyanın içine düşmüş. Her şeyin farkında olan ama ailesiyle konuşmayan bir kızı görüyorum. Çünkü konuşunca insanlar birbirini dinlemediği bildiği, yani dinlemediği bir karakter biliyor yani. Kimse kimseyi dinlemiyordu. Tamam ben de telefonumla ilgileniyorum sadece diyor ama telefonuyla ilgilenirken aslında herkesin hayatına müdahale ediyor. Herkesin her şeyin farkında. Bu bir gişe filmi değil.
Hı.
Televizyon ve işte dijital de yayınlanacak bir film.
Anladım.
Sanırım 1,5 aya kadar şu an setteyiz.
Vizyona girecek.
Evet.
Devam ediyor çekimler.
Çekimlerimiz evet İstanbul'da Riva tarafında devam ediyor. Sanırım 3 haftaya kadar bitecekler. Sonra da 1,5 aya kadar çıkar diye düşünüyorum.
Evet.
Ne zaman? 3 haftaya kadar bitirecek mi?
Bitireceğiz evet.
Evet.
Öyle.
Bitirme demişken efendim, her güzel şeyin bir sonu vardır ve hep şu hareketi yapmaya bayılmışımdır.
Haber spikerleri gibi değil mi?
Evet.
Bir yayının daha sonuna geldik efendim.
Ya,
Sana çok teşekkür
Çok
ben size
ediyoruz.
teşekkür
Yarın
çok teşekkür ederim.
ederiz Aslı.
görüşmek dileğiyle efendim.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, hoşça kalın.